Selahattin Bey, açabilirsiniz sesinizi efendim. Evet. Buyurun.
Ah, çok, çok teşekkür ederim Ünal Bey. Bu güzel sunumu hazırlayıp bize bu fırsatı verdiğiniz için şükranlarımı sunuyorum size.
Kadircan Hocam sağ olsun.
Değerli Kadircan Hocama da ben hasbelkader bir doktor olmadığım halde ben aslında hayatımın çoğu ilaç sanayinde geçti. 64 yılında Wyeth laboratuvarlarına girdim. Mama ve çocuk beslenmesi öğrendim. 4-5 ay Samsun'da yedek subaylığımı levazım olarak yaptım. Sırada Samsun'da bu işe teklif ettiler. Hakikaten yani askeri gelirimle, yedek subaylık gelirimle propagandist gelirim arasında korkunç fark vardı. Arabalı falan bir sürü özellikler olan. Ben bu işe gönül koydum ve 6 ay sonra Ankara'ya bölge müdürü yaptılar beni. Ankara'da 5 yıl çalıştıktan sonra Sandoz'a intikal etmem gerekti. Sandoz bölge müdürü oldum. Sonra çeşitli görevlerle İstanbul'a tayin edildim. 3 sene sonra hatta ben Ankara'da Hamşehir'de kaldım bir müddet epeyce, yani 7 sene falan. Sonra da İstanbul'a geldim 42'de. Pardon, evet, 1972'de özür dilerim. 64'te işe başladım. Yani şunu söylemek istiyorum özetle. Hani ben kendimi doktorlara ve eczacılara yakın bir şey içinde hissettim ve o işi yaptığım için, daha üst görevlerde de bulunduğum için öğrenmek, yani ekonomiden çok tıbbı ve eczacılığı öğrendim. Bu da bana epeyce şey kazandırdı. Sonra emekli oldum. Mamsan Mama Sanayi kuruldu. Oraya mama tecrübem nedeniyle Ercanların şirketi, çok büyük Edirne Havsa'da kurulan bir fabrikada görev yaptım. Sonra da o yürümedi. Yani o ülkemizin şartları ve yapılan hatalar nedeniyle özellikle tarafından gitmedi, ters düştü. O da işte durduruldu iş. Onun detaylarını anlatmayayım. Tekrar ben Organon'a geçiyordum. Sandoz'dan beni istediler. Onda mama projesi yapmak istediler. Özetliyorum, bırakıyorum. O da bir takım şeyler oldu. Ben emekli oldum 90 yılında. Erkim'e gittim. Size anlatıyorum biraz. <laughs> Kadircan Hocam, siz hekim olduğunuz için biliyorsunuz bu işin de. Benim bir sempatim doğmuş. Sonra emekli olduktan sonra da Erkim'den bu Çiğler'in zamanıydı. Büyük bir şey getirdiği için, kanser ilaçları getirdiği için yani orada görevliydim üst düzeyde. O da dağıldı, olmadı. İşte Sonra sigorta acentiliğine başladım bir tesadüf. 15 yıl onu çalıştım. Başta kendimden bahsetmek için, tıbba olan ilgimi anlatmak için ve bu bayramın da beni çok etkilediğini belirtmek için bu kadar uzattım. Size de bu güzel anlatımınız için, özel bu güzel sunumunuz için 1919'da başlayan 14 Mart'ın hakikaten ben keyfine vardım diyebilirim. Ben doktor değilim dediğim gibi deminden beri.
Tamam.
Ama insan bir mesleği yapınca onu yaşıyor gibi geliyor, özümsüyor gibi geliyor.
Doğru.
Belirtmek istedim. Size emeklerinize teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum size.
Çok teşekkürler. Sağ olun efendim.
Sağ olun Selahattin Bey.